Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çanta yayınları matematik çözeceğiz. Hiç beklemeden başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı, olmayı unutmazsanız sevinirim. Birinci soruyla başlayalım. Terazilerdeki A, B ve C ağırlıkları ile yapılan bir deney verilmiştir. Buna göre A, B, C ağırlıklarının küçükten büyüğe doğru sıralanış, sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A, B büyüktür A, C ve A, B büyüktür C, B. Şimdi burada olan aynı harfleri A'ları çıkartıyoruz. Demek ki B C'den daha ağır. O zaman B büyüktür C. Ve buradaki B'leri çıkartıyoruz. C büyüktür A. O zaman sır, sıralama böyle olacak. O da A'dan oluyor. A küçüktür C. C küçüktür B. Aynen. X bir tam sayı A, B, X artı Y, B, C, üç X artı bir olmak üzere A noktasındaki bir karınca C noktasındaki şey, A noktasından C noktasına gidecektir. B, C büyüktür A, B olduğuna göre karınca en az kaç birim yürümelidir? B, C üç x artı bir büyüktür x artı yedi eksi x eksi x iki x artı bir ve yedi eksi bir eksi bir iki x altı. O zaman x üç büyüktür üç. En az dediği için x'i o zaman minimum dört olacak. Tamam. dört dedik, burası on bir oldu. dört dedik, burası da on üç oldu. on üç ile on biri topladık, cevap yirmi dört. Denizli. Yukarıda verilen eşitsizliklere göre x tam sayısının en büyük değeri ile y tam sayısının en küçük değeri toplamı kaçtır? Tamam, artı yedi artı yedi, burası iki x küçüktür yirmi, o zaman x küçüktür on. X tam sayısının x sayısının en büyük x en büyük dokuz olabilir. O zaman dokuz ve y eksi iki eksi iki dört y sekiz dörde böldüm dörde böldüm iki en küçük değeri bu da üç. O dokuz ile üçün toplamı on iki. Cevap Ceyhan. <clears throat> X ve Y pozitif tam sayı olmak üzere Yusuf ile Züleyha'nın toplamı kırk tane ceviz vardır. O zaman Y artı X eşittir kırk. Yusuf'un ceviz sayısının toplamı cevizin bir bölü dördünden fazla ise Züleyha'nın ceviz sayısını belirten eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Bir dakika, Yusuf'un ceviz sayısı toplamı cevizin bir toplam cevizin <clears throat> yani ondan Y büyüktür on, çünkü kırkın bir bölü dördü on. <clears throat> O zaman <clears throat> X de otuzdan küçük. otuzdan küçük, birden büyük. Ay pardon, bir değil. ondan <clears throat> aynen ondan büyük olması lazım. bir olmaz. Cevap şimdi büyük ihtimalle Adana. Aynen. Çünkü ona da eşit olabilir ki. <clears throat> Bu yirmi olsa, e pardon bu otuz olsa, e bu da on tam olsa oluyor. <clears throat> Cevap Adana diyorum ben. Bir terazinin sol kefesinde taban yarıçapı, sol kefesinde taban yarıçapı dört santim ve yüksekliği altı santim. altı santim, çapı o zaman sekiz santim. Ve sağ kef kafesinde taban yarıçapı iki, yani çapı dört ve yüksekliği sekiz santim olan içi dolu dik dairesel silindir şeklinde demir bloklar vardır. Bu cismin hacminin kütlesiyle doğru orantılı olduğu bilindiğine göre terazinin sağ kefesine B olarak isimlendirilmiş kaç tane daha blok konulursa terazi dengede olur. Doğru orantılı. Ya da burayı dört bırakalım. Burası da iki kalsın. Hmm, tamam. <clears throat> Şöyle bir şey yapacağım. iki kare çarpı üç ve iki pardon dört kare çarpı üç eşittir dört, on iki eşittir on altı, on altı, on altı, otuz iki, kırk sekiz. E tamam. <clears throat> O zaman bu on iki. Bu da kırk sekiz desek. Kaç tane daha? üç tane daha ko- ko- koyarsak kırk sekiz olur. O zaman cevap Ceyhan, yani on iki, on iki, yirmi dört, on iki daha otuz altı, on iki daha kırk sekiz olur. <clears throat> Aslında dört ile falan çarpmam lazım da değişmeyecekti cevap diye düşünüyorum. <clears throat> Ata, Bilge ve Ceyda'nın yaşlarının toplamı kırk beştir. Ata Bilge'den büyük, Ceyda'dan küçüktür. Ata Bilge'den büyük. Yani Ata Bilge'den büyük, Ceyda'dan <clears throat> tamam. Ve Ceyda yirmi bir yaşından. Şimdi Ceyda o zaman X yirmi bir yaşından küçük. Bu ise on iki sayısından büyük. Yani bunların arasında bir de ata var. <clears throat> Şöyle bir de ata ekleyelim. Aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ata'ya on altı desek olabilir. Bir dakika ya. Nasıl yapacağız ki bunu? Hmm. Ben bu soruyu boş bırakacağım bir dakika. Ona en sona döneceğim. Bunda boşuna zaman harcamayalım. Diğerlerini çözelim. Hasan öğretmen okulda giymek üzere farklı farklı mağazalardan pantolon, gömlek, ayakkabı bakmış ve fiyat aralıklarını yukarıdaki gibi oluşturmuştur. yüz yirmi T L'den başlayıp yüz yirmi T L'den başlayıp iki yüze kadar.
Tamam, sonra yetmiş. Yanlış şey çizdim. Ve yüz. <clears throat> Bir de altmış T L'den başlayıp seksen T L'ye kadar gelen var. Hasan öğretmen iki pantolon, üç ayakkabı ve iki gömlek aldığında o zaman iki pantolon. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Pantolona iki tane demiş ya. O zaman iki ile çarpacağız pantolonu. iki yüz kırk burası oluyor. Burası ise dört yüz oluyor. Aralığı soruyor bize. En küçüğünü bulalım. En küçük iki yüz kırk oluyor. Tamam, iki yüz kırk buradan. En küçüğü bulacağız ve en büyüğü bulacağız. Ya da en büyüğünden başlayalım. dört yüz olsun. iki yüz olsun. altı yüz toplamda. A, pardon. iki yüz. A, pardon, dört yüz. Burası yüz, kaç ay? üç ayakkabı. yüz seksen. iki yüz kırk, maksimum iki yüz kırk ve iki gömlek. yüz kırk ve iki yüz. E tamam, bu da iki yüz. iki yüz, iki yüz kırk ve dört yüz. sekiz yüz kırk max. E o zaman sekiz yüz elli olamaz. Cevap Denizli. Bir de minimum bulalım. iki yüz kırk, yüz kırk, üç yüz seksen, üç yüz seksen ve iki yüz kırk. Tamam, olabilir. Bu, bunlar olabilir. Birden ona kadar numaralandırılmış ürünlere sırasıyla satan bir satıcının bu satıştan elde edeceği prim yüzdeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tablo satılan ürün sayısına göre kazanılacak prim. Her birinin satış fiyatı iki yüz lira olan bu ürünlerden sadece onuncu ürünü satamayan satıcı bu satışta toplam kaç lira prim kazanır?
Tamam. O zaman ona kadar max yapacağız. Buradan iki tane satmış, beş yüz T L oldu. sıfır prim. Buradan altı tane satmış. bin iki yüz, bin beş yüz oldu. Çarpı doksan altı bölü yüz, doksan, doksan altı, on beş, sıfır elde var üç. Yanlış bir şey mi yapıyoruz? Hayır, yüzde dördünü bulacağız. E, tamam, dört, elli, altmış. Burada iki bin beş yüz ve iki yüz ne? Yanlış bir şey yapıyorum. Hayır, nerede yanlış yaptım buldum. Şimdi burada dört tane oluyor aralıkta. üç, üç, dört, beş, altı. Aynen dört tane oluyor. dördü iki yüz elli ile çarpalım. sekiz yüz, bin. binin yüzde dördü kaçtır? kırk T L. Tamam. yedi, sekiz. Burada iki tane ürün, yani beş yüz T L. beş yüz T L'nin yüzde altısı kaçtır? otuzdur. Direkt hesaplayayım. Hayır, otuz değildir. bin, on iki, yüz yirmi. Hayır. Aynen otuzdur. yetmiş etti. Sonra bir de burada dokuz, on, iki yüz elli, beş yüz olmuyor ki. Ha, onuncu ürünü sadece satamayan. iki yüz elli o zaman. iki yüz ellinin yüzde onu yirmi beş. yetmiş artı yirmi beş, cevap doksan beş Ceyhan.
Karayolu, Karayolları Trafik Kanunu elli birinci maddesine göre sürücüler aksine bir karar alınıp işaretlenmemişse yönetmelikte işaretlenmemişse yönetmelikte belirtilen hız sınırlarını aşmak zorundadır. Hız sınırları ihlali olup olmadığı hesaplanırken hız sınırlarının yüzde onuna kadar aşmaların, aşmaları da ceza kesilmiyor. Hız sınırlarının geçilme oranı oranlarına göre uygulanacak ceza tutarları aşağıda verilmiştir. Her sınırların yüzde ondan yüzde otuzuna kadar aşmak iki yüz kırk, hız sınırının yüzde otuzundan fazla aşmak tamam. Hız sınırını otomobiller en fazla elli kilometre saat olduğu yerleşim yeri içinde saatte ödemi dört yüz seksen sekiz ödemiştir. beş x o zaman o zaman beş x beş x artı on büyüktür elli yüzde yüz elli yüz ise o zaman yüz otuz kaçtır? yüz otuz kaçtır? İki katı, bunun da iki katı. altmış beş oluyor. O zaman altmış beş hızlı gitti. altmış beşten fazla eksi on, eksi on, on bir. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri on birdir. Cevap Bursa. Şimdi eksi on oldu, eksi on oldu. Burası elli beş. Burası şöyle bir şey kalıyor. beş x büyüktür elli beş. E bunun en büyük şey x'i. Pardon, burada alt çizgiyi unuttuk. E tamam. Tam elli beş et, etmesi için on bir lazım. Doğru mu buldum? Bir dakika. Hayır, pardon pardon pardon. Alt çizgimiz yok. O yüzden bir fazlası olmalı. O da on iki oluyor. C Ceyhan cevap. Yukarıdaki A B C ikizkenar üçgeninde A B tam eşit B C x artı beş nedir? <clears throat> A B yani üç x eksi üç büyüktür x artı beş artı üç artı üç üç x x artı sekiz eksi x eksi x. O zaman x'imiz dört oluyor.
X dörtten fazla. En az beş olmalı. O zaman en, en az beş oluyor burada. on beş, on iki, on iki, on iki, on iki burası oldu. Bir de on, on iki, on iki, yirmi dört, bir de on, otuz dört cevap Denizli. Şimdi ise ah, şu soruya geri döneceğiz. Kontrol zamanı diyecektim. İşte toplamı tam X, Y, Z toplamı kırk beş büyük ve Ceyda'dan küçüktür. X Ata Bilge'den büyük. Bilgemiz neydi? Y'ydi. Z'den küçük. Bilge şundan büyük. Y büyüktür on iki küçüktür. X büyüktür yirmi bir büyüktür Z. Tamam. Nasıl yapacağız ki? Ataya on beş desek, eksi on iki buradan desek, böyle bir şey deneyeceğim. Eksi on iki, eksi on iki, Y, X dokuz büyüktür Z. Tam en büyüğünü bulalım. dokuz büyüktür Z, Z. Zaman Z sekiz desek maksimum sekiz oluyor. Burada da aslında öyle yapmayacağız. Bu da maksimum desek pardon yirmi oluyor. Buna da maksimum desek on üç oluyor. on üç ile yirmi arasında en büyük on dokuz olabiliyor. En küçük on dört olabiliyor. on dört desek, on dokuz desek yine oluyor. Bir dakika, ben bu soruyu nasıl çözeceğim?
Ben bu soruyu en iyisi boş bırakayım. Şimdi ise kontrol zamanı. Yanlışlarımıza bakalım. Buradaki ilk yanlışımız ıı, ve ikinci yanlışımız. Şuradan başlayalım. Buradaki hatamı çünkü biliyorum, o yüzden buradan başladım. dört çarpı pardon aynen dört çarpı altı yirmi dört. Sonra bir de bir dakika, ben nasıl bulmuştum burayı? Ha tamam. on iki burası en küçüğü, bir de altı ile çarpacağız. altı yetmiş iki oluyor. Burası ise kaç oluyor? kırk sekiz çarpı sekiz, kırk sekiz çarpı sekiz, dört elde var altı, iki, otuz sekiz, tamam. Yanlış bir şey mi yaptık? İki tane daha konulursun. Hayır, olmuyor. Bir dakika. Şöyle denesek. dört çarpı altı yirmi dört. sekiz çarpı iki on altı. Olmuyor. Tamam, şöyle bir şey yapsak. Yarıçapı bunun dört ya. Pardon bir dakika. Sağ kefesinde iki santim yarıçapı, tam, tam çapı dört. dört çarpı sekiz desem otuz iki oluyor. Burada ise yarıçapı dört, dört, sekiz, sekiz çarpı altı. Yok, olmuyor. Yanlış bir şey mi yaptık? Yanlış bir şey yaptığımız belli. Bir dakika, o zaman bunu yapalım. Cevizinden bir bölü fazla. Tamam. Ha doğru. Bir de sayılır. Denizli diyor ya. Bir de olabilir. Çünkü bu mesela otuz dokuz olsa bu da bir olabilir. O yüzden cevap Denizli olmalı. Peki burada niye iki dedi?
Um, acaba bir dakika, iki çarpı sekiz burası on altı desek. sekiz çarpı altı kırk sekiz, on altı. Bir de yok, olmuyor olmuyor. Nereden buraya kırk sekiz çıkardım ben? Ben bunu yapamıyorum. Ben şu ikisini yapamadım. beş ile altıyı. Hocaya sorayım desem hocaya soramayacağım. Okullar iptal edildi. <coughs> Arkadaşlar ben bu iki soruda sizden yardım istiyorum. Burada ise artık videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki videolarımızda görüşürüz. İki soruyu yapamadım. Sizden yardım istedim. Çünkü hocaya, hocaya soramam. Soramıyorum. Hepinize iyi günler.